Ah, Allah Allah, hiç görmemiştim bu sandığı.
Püh. E, ne- ne- nedir bu koku?
Abi, ne oldu? Neden titriyorsun? Alper, başımız büyük belada. Gel benle.
Aman tanrım, bunlar insan kafası.
Abi, o zaman bunları kim yaptı?
Bir bilsem. Bir bilsem.
Abi, şimdi ne yapacağız? Polise haber versek bizim yaptığımızı sanacaklar.
Ben de o yüzden korkuyorum. Bunları yakarak ortadan kaldıralım bence, kimse bulamaz.
Zaten devlet başkanının düşmanları vardı. Bizden bilecekler bunu da. Alper, şu sandığın ucundan tut da bahçeye çıkaralım. Ne kadar kötü kokuyor, püf! Koş! Ambarda kapının arkasında bezin şişesi var. Al gel.
Tamam, geldim. Al abi.
Şunları bir an önce yakalım da kimse görmesin.
Abi, bilmiyorum ama biraz korkmaya başladım.
Bunları toplamak için çok uğraştım. Koleksiyonumun en nadir parçalarıydı. Bunu kim yaptıysa acı çekerek öldüreceğime yemin ediyorum. Onları da koleksiyonuma katacağım.
Abi benim duyduğuma göre koleksiyoncu diye biri varmış. Eskiden kulak toplayıp koleksiyon yaparmış. Acaba bu da onun işi olmasın?
Yahu, saçmalama. Koleksiyon yapıyorsa neden bizim ambara bırakıyor?
Annem nerede baba? Anneanneniz rahatsızlaşmış, bir iki gün onun yanında duracak. Oo. Bu un bütün malları sattım. <laughs> Evet, denizde kum, bende para, bilmiyor musun? <laughs> Baba, gel şöyle masaya otur. Hmm, elimi yıkayıp geliyorum.
Abi kokuyu alıyor musun? Leş gibi kokuyor. Evet Alper, babam sorarsa bu koku ne diye ne diyeceğiz?
Bilmiyorum abi. Düşün sen bir biraz.
Ne yaptınız bugün gençler? Gençler?
Hiç baba, ambarı topladım ben. Ya bu ağır koku da nedir? Hay, hayvan ölüsü gibi kokuyor.
Baba, ileride tavşan vurmuşlar da ve öyle bırakmışlar. O kokuyor.
Halla halla. Halla. Hmm.
Baba, ne hazırlayayım söyle bana.
Fark etmez, hazırla ne hazırlıyorsan. Yeter ki karnımız doysun.
Tamam. Abi, bunu babamıza söyleyelim, benim içim rahat değil. Baba, bugün çok kötü bir şey oldu. Baba, ambarı temizlerken bir sandık gördüm. Hmm. Aa, sandığı açmak için uğraştım. Kilitliydi.
Ç. Hele, ama ben sonunda onu kırarak açtım.
Baba içinde İnsan katı kafatası vardı.
Baba, insan kafası olsa neyse. Bir de geçen hafta ölen başkanın da kafası vardı.
Ne yaptınız? Nerede? Ee, gösterin bana.
Baba, biz onları çoktan ortadan kaldırdık. Dışarıda bezinle yaktık. Tamamen kül oldu.
Hah. Aferin lan, iyi akıl etmişsiniz.
Ha! Bunu kim neden bırakmış bizim buraya? Baba, koleksiyoncuyu hatırladın mı?
No. It can't be.
Alper, abin korktu koleksiyoncunun ismini duyunca.
<laughs> Tırstı, tırstı.
Yav bu salak mı bizim buraya? Bıraksın kafatayı.
No, I didn't do that.
<sighs>
Tabakları verin, çorba koyayım. Tabakları verin, alma koyayım.
Ellerinize sağlık.
Amına kodumunun yavşağı yavşağı.
Please help me.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Yav, bulaşıkları topluyordum, bir baktım, yavşağın biri pencerenin kenarına pusmuş beni izliyor.
Ya bu kelleleri bırakan ipne olmasın.
Olabilir. Uh.